White Saputra Remix.
Beni öldürmek istiyorsan benden nefret et. Benden kin
Ne aldın ki sen?
ve karanlıkta yaşa.
Şu anda görebildiğim tek şey senin ölümün.
Madem öyle, gerçekleştir bakalım. Bu Sharingan'la ne kadar ileri görebiliyorsun? Benim aptal küçük kardeşim. Sasuke! Sen benim yeni ışığımsın. Benim yedek gözlerime sahipsin.
Saçma sapan bir şey vermedi. Ne gidiyorsunuz abi?
Bayağı iyi yani. <laughs> Az değil, iyi vurdu. Ver bakalım hibrit. beş bin dokuz yüz, üç bin altı yüz. Zextrus. Muhafız. Muhafız nişancı mı yapacaksın hocam? Yo, Silvana koymuşsun. <clears throat> Yapma ya. Wanwan'ın pasif kesti. İşitme bitti. Ne yapacağız?
Niye Y Z vermiyor? Burası güreşçi oynuyor. Altın asa lazım. Tank savar olur. Tüt tüt tüt. Buradan savaş eklentisi de alabiliriz de. İteme de ihtiyacım var erken oyunda. Ver ya, item alayım. İşte kötü item attın ama. Çift kain. Hiç hoş olmadı hocam. Vallahi. Kumarda kazanamadık. <clears throat> Üç tur kaldı. Ee, burada oyna bakalım. Hmm, Ali Efrit oynuyor. Onda Fende mi oynuyor? Güzel itemleri var abicim. Çok vurur. <clears throat> C C yemesi lazım. Hadi lan Zex anasını avradını ya. Heh. İki tur. Abi Y Z vermiyor. Kafayı yedirtecek bana ya.
Abi çift Lunox attın ya. Hmm. Anlıyorum. <clears throat> Vermedik demiş. O kötü oldu. Vallahi itemleri de vermedik. Geç kalmışım. Neyse aldık bari. üç, dört. Y Z hala gelmiyor. Halbuki giden de yok yani. Bir güreşçi oynayan var. Ha, çift güreşçi oynayan var abi. Havuzda kalmamış. Bir tane yeni geldi. dörde çıktım. Burası. Böyle kalsa. Bunu burada oynayacağız. Böyle oynayalım. Moskova'luk bir işimiz yok. Dursun. Buraya çıkmamız lazım. Yolcunun sonuna geldik Zek seninle. Hmm. Sanlar da dört beş olur. Abi direkt alıyor adam ya. <laughs> Altına saysalla onda mı alacaksınız? Tabii canım. Ver Ayaz ver, yapacak bir şey yok. Hmm. Bunu burada oynasak.
yirmi altı para istiyorsun. Gerçi girsem de bir şey anlam ifade etmiyor. Sinerji açamıyoruz. Hmm, böyle oynayalım. <clears throat> Ama Ziggs'i çıkalım. <clears throat> Ölümsüz oynuyor. Bu adam beni kesmişti herhalde ya. <clears throat> Halbuki altı ölümsüz ama çok güçsüz kalmış. Baya baya güçsüz. Eklentisi mi yok? Ölümsüzle yakma oynayamazsın ki hocam. Patlama hasarı veremezsin onunla. Yanlış bir eklenti almışsın. Ee, yirmi dört, beş, altı. Aynen öyle. on altı. O zaman, o zaman şöyle oynayalım. <clears throat> altı, iki, üç. iki x mi verdin hocam? Moskova gireceğiz. Tutmamızın bir sebebi varmış. Burası elementalist mi? Hmm. Buraya hasar çıkaramıyorum. Güreşçi elementalist. Eşit bitecekti. Yo. Bitti. Niye çıkmadı? Tem yok çünkü. Tank savar. Bu olmaz. Üç buçuk saldırı hızı kazanır. Hmm. Bir saniye, bir saniye. Tamam, muhafız eklentisi alalım. Ön taraf şu an çok iyi de. One one üç yapar mıyız?
on dört. Ver şuradan bir A D T'mi ya. Demek çıkaramıyorum. Sana burayı bile kesemiyoruz. Oo, kritik veriyorsun. Yapma hocam ya. Buradan parlayan ver. Ver umutsuzluk, yapacak bir şey yok. Hmm, yirmi beş. yirmi beş. Üçleyebilir miyiz? iki. iki x verdin, öyle mi? Low'yu oynamasak ne sokarız oraya? Bir saniye. Hocam parlayanın orada ne işi var ya? iki x verdin de. Onu düşünmemiz lazım. O zaman Yuzong'u çıkalım. Onun yerine silahçı başı mı girelim? Bize saldırı lazım ya. Abi Wanwan'ı çekmiş. Hmm. Sıkıntı. Şöyle yapalım. altı. Y Z oynamayacağız. Satacağım. Buradan ne verdim? Kalkan. Üçleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. iki x veriyorsun sen. <clears throat> De hedef Wanwan'a gitti direkt ya. Aman. Yok. Bizim ön taraf iyi de. Nasıl çözeceğiz burayı? Komik ya. Akai üç. Lo'yu üç. Burası gelmiyor. E hocam.
Lolita'ya gidemeyiz. Burayı buluruz da. Hmm. Low üç oldu. Hala istediğim gibi değil ya. Bizi taşırsa Zilong taşır ya da burayı üçlememiz lazım. Eline sağlık hocam. Şimdi biz bu, burayı mı geçemiyorduk? Hmm. Çok enti öldük ya. üç turum daha var. Ne verdin? Artı bir kalır mı? Kalmaz. Altına asa kalır mı? Ver hocam. A K üç, bir bir üç. Nasıl yapacağız? Biraz da şans lazım. Level'e gidemiyoruz şu an. Bura güzel. üç para. üç para, üç para, üç para. Hocam senin vereceğin item de önemli de. Sen böyle oynayabilirsin. Ee, sen ilhamla oyna. Altın asayı buraya ver. Yenemezsek burayı satarız. Akai'yi alırız. Aynen böyle oyna. Umarım alırız. Ne verdi? İyi can çalma bari vermiş. O güzel oldu. Aa, C C'ydi. İyi Wanwan bari. Ulti evresindeydi. Hmm, burada Sun var. Sun ne alaka hocam? Hmm. Senin de eline sağlık. Sun'la ne yapmayı hedefledim bilmiyorum ama Mystic Sun oynayamaz.
Bir tur kaldı. dokuz. Akai'den iki tane lazım. dokuz para. sıfır para on dört. sekiz. on para. Hmm. Biz buraya geçemiyorduk, doğru mu? Çok C C var. Ne aldın sen eklenti? Mana kazanır. Şimdi şöyle yapsak. O kartın yine Guinevere olsa daha tatlı olur. C C bakımından. <clears throat> Aa, C C Zilong. C C'den çıkamıyorum. Bir daha yedik. Bizim acil işlememiz lazım. Aynen öyle. Buraya başka türlü geçemeyiz. Çok iyi ya. Oyun duydun sesimi, yemin ediyorum. Ee, on bir parada kalalım. Buraya bunu kullan. Yapma hocam ya. Çitzilong. Bir Akai. Adam ne uçluyor burada? Kor tutalım. iki level yapmaya çalışıyor. Kufra. Guinevere'e gelirse gireceğiz. Al onun yerine. One one üç. Burada bir tank savar olsaydı çok tatlı olurdu. Kritiği buraya geçerdik. Ne verdim? Yapma etme. Ha? Kitap da alabilirdim de. Şimdiden o gelmedi ya. Aa, olmaz ki böyle. Bitirdin bizi ya. Buraya üçleyemeyeceğiz. Can yok. Bak şimdi bu oldu. Burayı böyle oynayacağız. Şimdi. Böyle mantıklı. Akai üç olsaydı güzel olacaktı. İyi can çalma vermiş en azından Zilong'a. Kaç K vurur ki Wanwan? <clears throat> Senin de eline sağlık. İyi orayı almış bari. De niye çok erken düştüm ya? Hmm. Güzel. Şimdi oldu. Burayı üçleyebilir miyiz? Zannetmiyorum ama dursun. Level de almamız lazım da. Moskova girerdik. yirmi sekiz, yirmi yedi. <clears throat> C C yiyorum ya. Burası var ya acayip benim trollüyor. Baksana. Arda arda üç tane C C yedim. Aa, oyun yapmıyor ki. Ya sabır. O adam çıktı ama değil mi? Allah'tan can vardı. on sekiz on. Zaten yenen alacak gibi duruyor ya. Arasak da ne bulacağız ki biz? Guinevere'i buluruz. Hadi iki oldu. Koyabileceğim bir şey kalmadı. Vermedi. Konumlanmayı nasıl yapsak ya? Hmm. <clears throat> Aspirant var, o da çok vurdu ya. Oo. Aman üç olmasa oyun gidecekti ya. Eline sağlık hocam. Çok can çaldı Ruby.